Başarılar dilerim canım.
Teşekkür ederim.
Sesine güveniyorum.
Başarılı. Hepsini döndüreceğine inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Deriko saçlar kara, deriko gözler elahe. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Kız annenden izin al, kız annenden izin al, bir gecede bizde kal, bir gecede bizde kal. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Deriko saçın iki kat, deriko saçın iki kat, kes birini bana sat, kes birini bana sat. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe. Deriko kaşlar kara, deriko gözler elahe.
Çok iyi.
Dayanamayınca dayanılmıyor lan.
Çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum.
Çok iyi.
Ne söyleyeceksiniz? Şu anda aklınızdan ne geçiyor?
Yani söyleyecek bir şey yok. Tam aklımızdaki kişi.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle.
O gönlünüze göre oldu.
Tanıyalım seni.
Ben Derya Turnagöl, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Ev hanımıyım.
Öyle mi?
Yani daha doğrusu bir aylık evliyim daha.
Evet.
Eşiniz burada mı?
Burada, evet. Burada.
Süper.
Herkes dönmeyecek diye mi tahmin ettim bir ara? Öyle oldu herhalde.
Ya aslında şöyle bir an gözlerimi kapattım. Sonra Tarık Hoca'yı dinledim. Söylediklerini dinledim. Hayır dedim ya, açacağım dedim. Dönse de dönmese de yani sonuçta buraya çıkmak da bir şey. Yani en azından buradaki insanları tanıdım. Buranın heyecanı çok farklıymış, onu anladım. Ya çok güzel bir şey ya gerçekten.
Ya son çıkışım beni etkiledi. Son çıkış.
Çok teşekkür ederim.
Yani köprüden önce son çıkış beni gerçekten etkiledi. Dedim ki yani bu enteresan bir şey olabilir. Ama türkü de şöyle bir türkü. Yani çok çıkıp inmiyor türkü yukarıya.
Evet.
Çok gırtlak yapabileceğin bir türkü de değil. Yani içinde ya yaparsın da.
Ya normalde branşım zaten özgün müzik ve türkü deyişler falan genelde oluyor. Hani bunu da canlı müzik olarak hani bir denemek istedim aslında kendimde.
Evet. Peki söylüyor musun bir yerde çıkıyor? Yani hiç çıkmadı.
Yok, hiç çıkmadım yani. Sadece hani ilkokulda falan bir koro ekibinde falan çıkmıştım Şengül hocamın sayesinde kendisinin.
Sana çok güzel bir mekan hazırlayacağım. Mutfak.
Ay çok güzel.
Bulaşık yıkarken bir yandan da <laughs> söyleyeceksin. Annem de tam ev hanımı style, harika.
Zaten eşimle genelde öyleyiz. Genelde hani ben yemek yaparken eşim gitarını getiriyor falan, o söylüyor, ben söylüyorum. Ya çok güzel vakit geçiriyoruz evde.
O harika. O zaman 3 kişiyiz.
Aynen.
Ha? Bir eşinize bağlanalım arka tarafta, görebiliyor muyuz? Selamlar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiler. Sizlere sormak kusura bakmayın, heyecanlıyım biraz.
<laughs> Teşekkür ederiz, iyiyiz. Tek ben döndüm, ne düşünüyorsunuz?
Yani zaten yalan olmasın, aklımızdaki isim sizdiniz. Bize de sürpriz oldu. Bir anda umudumuzu yitirmiştik. Son anda döndünüz. Gerçekten bizleri çok sevindirdiniz.
Tamam, bak bizim çok tavsiyemiz olacak. Sedef'le beraber güzel şeyler yapacağız ama senin de tavsiyelerine ihtiyacımız var, haberin olsun. Çünkü evdeki durumları sen biliyorsun.
Kesinlikle. Her gün yaşıyorum onunla beraber.
Tamam, harika. Öpüyoruz o zaman sizi.
Teşekkürler.
Sana da çok çok teşekkür ediyoruz. Gel.
Ben teşekkür ederim.
Gel,
Çok tebrik ederiz.
Gerçekten çok sağ olun.
gel, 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 gel. Hoş geldin tekrar. Rica ederiz, ne demek. Ay iyi, sevindim, harika.